Hanımlar hepinize selamlar. Yaz aylarının gözdesi Giy -Çık yelek modellerimiz hızla gelmeye devam ediyor. dört mevsim kullanabileceğiniz şahane bir yelek modeliyle geldim. Sıfır kollu, önden düğmesiz. Ee, isterseniz elbiselerinizle, pantolonlarınızla, etek takımlarınızla kombinleyebilirsiniz. Şöyle güzel bir cep detayım var. Ürünümüzün bir kısmı çok güzel örme e, simli kumaştı. Genel itibariyle şöyle arkadan da göstereyim. Pamuklu, lifyalı, esnek çok güzel bir ürün. Ee, şöyle alt kısmında da yine simli kumaştan desenlerimiz var. Güzel bir haberim var hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı bedenden oluşmakta. otuz sekizden elli dört bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.